Evet, şimdi iMovie'den fragmandan faydalanmayı anlatalım. Şimdi iMovie'mizi açtıktan sonra film veya fragman soruyor. Fragmanı seçiyoruz. Fragmanı seçtikten sonra mesela retroya tıkladım ben. Farklı şablonlar var burada. Retroya tıkladım. Burada stüdyo adı yazıyor. Mesela sezon yazıyor orada. Ben onu şimdi siliyorum ve İrem Tekin yazıyorum onun yerine. Onu yazdıktan sonra e, bir tane resim eklemem lazım en az projenin geçerli hale gelmesi için. Ana hata geçip e, oradan bir tane resim ekliyorum. E, yukarıda taslak vardı, ana hat vardı. Resimli taslağa geçip oradan bir tane resim ekledim. Ondan sonra bitti dedikten sonra İrem Tekin orada yazıyor. Bitti dedikten sonra bu kadar. E, sadece başındaki animasyonu alacağım. E, kaydediyorum. Herhangi bir kalite formatını yedi yüz yirmi en normalidir. Bunu kaydediyorum. Kaydettikten sonra şimdi e, diğer kısımlarını değiştirmediğim için oralar önemsiz. Sadece başında İrem Tekin yazan animasyonu alacağım şimdi. Bu uzun bir video. Ben bana ilk beş saniyesi lazım. Şimdi videoyu kaydettim. Uzun bu video. Ee, oradan videoya geldim. Evet, şimdi bana bu başı lazım. Halbuki uzun. Uzun kısmını şimdi videoyu düzenleden iMovie'de de yapabiliriz ama burada daha pratik. Videoyu düzenleden kıs, kısarak sadece başını alarak yeni klip olarak kaydet dedim. Diğerini silebiliriz. Bu şekilde İrem Tekin animasyonu beş saniyelik video olarak hazır.